Cyberpunk'ta bugün on üçüncü bölümdeyiz. Hadi bakalım, Takemura ile konuşmaya gidiyoruz. Yanında bu arada vantilatör açık. Sesi gelir belki. Yapacak bir şey yok, hava çok sıcak. Bu arada Z'ye basınca mı korna çalıyormuş lan? Şuradan git, yanlış yere girdim. Bu arada ben V'ye basınca arabamı çağıramıyorum. Niye öyle oluyor bilen varsa bana bir yardımcı olsun. Ya bu ufak bir dokundu, bir şey yok be.
We have an oh two eleven in Westwood.
Ufak bir dokundu, hemen ortalığı ayağa kaldırıyorsunuz.
Roger, dispatch, we're at Silk Road West. E T A three minutes. I swear, if some rich gonk's pool is clogged again, I fucking quit.
Geç şuraya bakayım. Oraya kadar koşacağız. İyi, oyunda şey, yorulma yok. İstediğin kadar koşuyorsun.
Now, I may not be good with names, but I do have quite a talent for faces.
Ne haber lan? Eşeğin oğlu.
Where have I seen yours before?
Rogue, my sweet, this has got to be a misunderstanding.
Kapat telefonu. Kapat telefonu, seninle konuşacağız.
I've no idea who jumped your team, but the claws?
Çam çam çon çin.
No, never. My boys know their place.
Bunun üstünde tepiniyorum.
I, I, I'm sorry, got to go.
Kapat telefonu. Kap Hah, misafirin var.
I have guests.
<laughs> Nasıl bakıyor? Eşek seni.
Well, well, who do I spy but V, in my humble parlor, no less.
Aynen, biraz öyle yaptık.
Takako, long time no see.
So what brings you here? And your charming friend is?
Tanı kendini. Tanısana oğlum kendini, seni soruyor. Ha.
Happen to be working together. That's all.
竹村五郎です。岡田さん、お会いできて光栄です。
Ah, a true gentleman.
Ya nerede hemen gentleman falan, ne dedi sanki?
Ah, shame that he's being hunted by all Arasaka's tin soldiers. And you, V, bring him to my door. Give me one reason why I shouldn't notify the proper authorities right away.
Çünkü işin içinde olduğunu düşünürler.
Caution?
World's most wanted Japanese fugitives hiding out in Night City, and you got nothing to do with it? Please. We know what they're thinking.
Ne izliyorsun ya? Ne bu?
They'll link you to us faster than you can finish puffing on that cig.
So tell me, and mark well I still have my phone at hand.
Ne diyeceğiz?
Need intel on the parade that's scheduled to come through Japantown.
So it's Arasaka. Again.
What I fail to understand is, why come to me?
Her boktan haberin vardır çünkü senin.
Did Mister Deshawn not come to the phone?
Aynen bak.
Come on, got your finger on the hood's pulse. Know everything. Parade honoring Saburo Arasaka? You're prepping in some way, no doubt.
Won't see me dressed in mourning.
今なんて。
But the rest is true. Everything's on the shards.
How much does this cost? My pockets are empty.
Clearly. My gift to you, it's free.
Beleş mi?
Okada-san, what is free often proves most costly.
Gonna take them or not?
Alacağız tabii ki de. Gazeteye bak, gazete hareketli.
Japantown. Whole district is to be sealed off for the parade. Dashi platforms, the main attraction. They'll fly this way, high above street level. Along the parade route, balconies, footbridges, and vantage points affording good views. Hanako Arasaka, the guest of honor, will deliver her speech from the largest float. She'll do this exactly here. Got no idea about security, but given recent events, expected to be tight. Our last parade, Arasaka undercovers infiltrated the crowd. Not to mention a smattering of sharpshooters, drones. And if that's not enough fun for one day, a net runner, one at least. They use the city C C T V to observe everything. Main access point, here. It's an old automated control center. If you ask me, most useful by far. At the end, the floats will float out of Japantown and we'll be left with trash up to our elbows that no one will collect. That's it. It's all I have.
It must be enough.
Then go. Be on your way.
Hadi gidelim. Sağ ol.
Thanks, Wakako.
We appreciate this, Okada-san.
Çekil lan kenara. Şişko. O kadar sağ ol.
We have some outstanding biz to settle. Remember Sandra Dorset?
I don't forget such things, V.
Tamam.
A delightful, mature woman. This information, it could be just what we need.
Aynen.
But I will try to investigate further. I will stay here some time and call some associates.
Tamam hadi dikkatli ol.
The moment I learn something new, I will let you know.
Kaç verdi? Biraz para verdi. on dört bin dört yüz yirmi. Hadi dikkatli ol.
Stay safe, Goro.
You as well. Until next time.
Görüşürüz. Ben Afterlife'a gidiyorum. Görev açıldı.
Ne hey be? Araba, araba, araba lazım. Neyse şuradan çıkalım, öyle bulalım. Sana ben bir omuz atayım. Sana da bir omuz at attım. Bak şu arabayı alalım mesela, çöp kamyonu. Buradaki abiler biraz sinirlendi bu arabayı aldığımız için ama yapacak bir şey yok. Ya demin buradan gösteriyordun, ne ara yön değiştirdin? Neyse dur ben seni bir ezeyim.
Suspect has disappeared. All units on site. Continue searching the area.
Hadi bakalım Afterlife'a gidiyoruz. Şurada bekle de orada polis var. Geçti.
Code zero.
Tamam, kaçtık.
I repeat, code zero in this area. All units resume normal duties.
Bu ne çirkin bir araba lan. Ayaküstü arabayı zorbaladım.
I will not tolerate this much longer.
Yavaş be oğlum.
V, consider this your lucky day.
Vay, el arıyor.
You hear Pacifica call and you make sweet love to it, that is.
Got something for me?
Well, it's like I said. Whatever you're peddling, the V D B S are just not in the market. But they have another task that needs doing, so I volunteered you.
Oh.
Do it well, and you'll get your audience with Brigitte.
Tamam.
Okay, so who do I talk to and how?
Hit the chapel on Sloan. Look for the altar inside. Someone will touch you, nod to you. Something spooky.
Got it. Thanks.
Ne haber?
In you go.
There you go. Koş. Koşmuyor içeride. Koş şöyle. Zıplaya zıplaya geliyorum.
This trouble? The net around me? You wove it.
Tamam, bekliyorum kardeşim.
No, I lost everything through you.
Sen sakin ol.
Again. Solve your own problems. Clean up your own shit.
Do you know what, Rogue? Go fuck yourself. Be careful who you bargain with.
Omuz attı herife. Ben bir geçeyim mi kardeşim?
Rogue. Wanted to talk.
It's okay.
Ne? Yarram.
Hmm.
Ne haber lan?
Not here, not there.
Ben V kardeşim.
Who are you?
Name's V.
Name's V.
And what is it you want, V?
All these years, it's really her.
Ne? John Wick geldi.
Fucking Rogue, just kicking it back on a couch at the afterlife. Don't mess with her, she's got M R I, see right through you. Give her the truth.
Need your services. Gotta track a guy down.
Mm-hmm.
Anders Hellman. Hotshot engineer. Worked for Arasaka.
Millisec.
Milsec.
Anders Hellman.
Gözlere bak.
Pinpoint him for me?
Huh. Thanks.
Jumping too soon. First, my help's got a price. Second and third, Dexter Deshawn, Jackie Wells, T-Bug. Multiple bells ringing, V. Left a lot of bodies behind. Death walks in your wake. Chalk that up to bad luck?
There's the bitch I know. Ask her about Saka Tower, how they shot me up right before.
Kardeş Johnny'yi öldürtmüşsün sen. Öyle diyor bak.
Want to go through obits? Really? Fine. Johnny Silverhand. Zeroed inside Arasaka Tower. Before your very eyes. Got more if you want. Or we could just talk.
Got balls on you, boy. Don't like that on everybody, but they seem to suit you. Anyways, feelings be damned, I've always said. This is pure biz. You need my help, so get those eddies ready.
Mm-hmm. See?
on beş bin bende yok yalnız.
Uh-huh. And if I don't have the scratch, it's fuck off and have a nice day?
No, more like come back when you do. Them's the breaks.
Mm-hmm. Then see ya. Soon.
You know where to find me.
Çok sürmez kardeşim. Hadi ben gidiyorum, on beş bin toplayacağım daha.
Hey, interested in some work?
Ne işi?
Doing what?
A business opportunity. Cargo transport. Get from A to B, quick and quiet. Interested?
Olur. Para lazım zaten.
I'm listening.
It's simple. You go to the Kabuki Waterfront, collect the package, give me a call, then I tell you how to deliver it.
Seni bu kadın göndermiş olmasın lan. Tuzak olmasın bu.
Very straightforward.
Rıhtıma gidiyorsun. Kargoyu alıyorsun.
Yeah, everything except my pay.
Don't worry, there's a bonus in it for you. Imported and duty-free.
Duty-free and detail-free.
Yes, but altogether fair. It's a simple job, generously compensated. Do you accept?
Tamam.
Yeah, sure, I'm in.
Good. I knew we'd find acceptable terms. Head to the Kabuki Waterfront and search for a fridge no.
Tamam. Kabuki rıhtımına git. Orada no future yazan buzdolabı.
Get you anything?
Sonra adamı arayacağız.
Till then, I guess.
Hey, look.
Şu arabayı alalım. Ha, tamam, işi de takip et diyelim. Kabuki rıhtımına gidek. Araba da güzel ha, hızlı gidiyor. Logoya bak, Jaguar gibi. Bu ne abi, nereye getirdin bizi ya? Atla şuradan aşağı. Ölmezsin. Yeri kırdı manyak ya. Neyse ölmedik. Şuradan bir bas ama. Götüm dağıldı atlayınca. Bakalım üstünde no future yazan bir dolap. Konteyner pardon. Ha, burada böyle bu civarda. Mesela bunda ne yazıyor bunda? Bunda öyle bir şey yazmıyor. Bu değil. Ona ne yazıyor? No future yazıyor bu. Bu ne lan?
Oh, shit. He's in rough shape, but alive.
Oğlum.
Let's hear what Dennis has to say.
Silah milah bekliyordum. Adam çıktı içinden.
Hey, got a status? Find the package?
Oğlum. İnsan lan bu.
Could have told me the package was a man.
If it was a box of bananas, I'd use the post office. Get over it.
Well, who is he?
The ambassador to Mexico, Jesus, it doesn't matter who he is. I prepared a car for you. Put the man in the trunk and head to Northside. The address is in the G P S.
Okay.
İyi eyvallah.
One more thing. Watch for tigers. They've got their sights trained on your new companion.
Kaplan mı?
Wait, wait, what?
Bu herifler mi lan?
Asshole hung up.
Asshole hang up. Kapattı göt. Gel bakayım. Buradaki herifleri indireceğiz o zaman.
Oh, man, don't kill me!
Al bunu. Tamam. Var mı lan daha isteyen? Ya mermi değiştireceğin zamana gel. Ya ne oluyor, sen ne alaka oradan? Hemen şundan bas bir astım ilacından. Lan. Abi dur. Tamam, silah ver. Bunları da ver. Oğlum sizin silahlar nerede? Ha, burada var bir tane. Şunun da silahı olacak. Ha, burada var. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Başka birinin daha silahı kalmış. Şöyle şu bölgeye bir F basıyorum ama yok mu? Bakalım. Tamam, bölge temiz. Evlerde de var mı böyle bir soyacak bir şey? Dur. Gerçi ileride adamlar var. Dur. Kaç lan? Ya bu ne? Siz niye böyle hızlı hızlı koşuyorsunuz? Tamam. Bunu aldım her şeyini.
Evet. Ya sen, sen ne alaka, sen kimsin ya? Kaç. Hemen bir astım ilacı. Bu ne? Tamam, indirdim onu. Tamam, başka silah milah dur. Heh. Kaydedilmiyor oyun ya şu an. Tamam, bu da gitti. Al bunu. Katanasını aldım. Tamam, başka ne var etrafta? Bunun zımbırtıları var. Tamam. Burada bir şey gösteriyor. Bu ne? Ne bu? Bağlan bakayım. <clears throat> Ne bu? bir C elli beş B D yedi A. Ne alaka ya? İblisler yüklendi. İyi, Allah kabul etsin kanka. Çık buradan. Şu aşağıda bir şey varmış. Ne mesela bu? Burada bir şey var. Oo, para aldım lan. Dur, on altı param şu anda da yetiyor. Bu ne? Patlıyor mu buraya? Oha. Bu. Uy, bu da patlıyor. Dur ama şey. Bedeni al. O kadar işi aldık, buraya geldik. O adamı götürelim. Hadi bakayım, gidiyoruz. Biraz yavaş gideceğiz ama. Hadi.
Böyle böyle götüreceğiz abi bunu işte. Gariban adam. Bir kere öpeyim mi alnından? Kafamı çevirince o da dönüyor. Yapamıyorum. Kim bu bu arada abi? Ben de bilmiyorum. Suçlu belki de. İtin biri. İşte para karşılığı yapıyoruz böyle şeyleri. Biz de garibanız. Hadi çık, amma da ağır mısın? Koşamıyoruz zaten. Şu eleman bize az yardım etse ya şöyle. Ne bu, ne yiyor? Franklin mi bu? Adam bir huylandı, kaçıyor bak. iki iki çıkıyor. Şunu bırak bakayım bir şuraya. Ne bu? Bu ne? Bunları da aldım kardeşim. Bunu alabiliyor muyuz? Aldım. Hadi gidiyoruz. Araba hemen burada zaten. Hani bak döküntü bir araba getirmiş bize. Sen demin aşağıdaydın oğlum. Neyse şu ibneyi bagaja atayım. Takemura. Selam V. Ne attın? Neyse bakamam şimdi, işim var. Şunu gitmesi gereken yere götüreyim. O adam da kaç verecek onu da bilmiyorum. Yani belki verdiği para on beş bini denkleştirmeyecekti. İş halloldu.
Job's done.
Oo, katanaya bak.
I see that. Well done. Excellent work. Oh, they're all right, Hariyoshi?
Alabiliyor muyuz bunu? Sen nereye çıktın ya?
Please give me hope.
Paramı ver.
This is all very heartwarming, but you haven't paid me yet.
Paramı ver.
I know. Here.
May this blade serve you well.
O kılıç bizim mi? Eyvallah. Para ne kadar verdin? on yedi bin oldu. Tamam yeter. Bu arabaya binebiliyor muyum? Bindirmiyor. Başka araba bulalım. Neyse gerçi F beş atayım ben. Bölümü burada bitirelim. Diğer bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.